Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şu an yükleme yeni başlıyor arkadaşlar. Ambar kapakları açıldı. Evet, ambar kapakları açık. Vinç, D H S Vinç, İtalya Brindisi limanındayız. İlk yükümüz ambar için alınıyor arkadaşlar. Ambar içinde liman, liman personeli var arkadaşlar. Liman personeli shifting yapacak, içindeki malzeme ayarlayacak. Bir numaralı ambara doğru gidiyor arkadaşlar. Evet. Demir çubuk yükümüz var. İtalya Brindisi limanındayız arkadaşlar. Buradan iki liman için yük alacağız arkadaşlar. Bir tanesi Kıbrıs Güney Rum kesimi Larnaka. Diğeri ise Limassol. Evet arkadaşlar, iki parça yükümüz var. D H S Vinç gördüğünüz gibi arkadaşlar. D H S Vinç ile yüklememiz başladı arkadaşlar. Bismillah dedik. İlk yükümüzü koyduk. Liman kontrolcüsü de şu anda ambarların içini kontrol ediyor. Yüke uygun mu? Boş pozisyonda ne durumda? Daha önce ambarlar hasar görmüş mü? İkinci kaptan arkadaşlarımız da buna dikkat ediyor. Yüklemeden önce ikinci kaptan arkadaşlarımız da ambar fotoğraflarını çekiyor. Yüklemeden sonra herhangi bir zarar görmüş mü ambar limandan tazmin istenebilir arkadaşlar. Evet, Grimaldi Lines limana doğru yaklaşıyor. O da biraz sonra liman manevrasını yapacak. Vinç bir numaralı ambara yükü götürdü. Ambar içindeki çalışan liman personeli vincin içinden malzeme çıkaracak arkadaşlar. Alttaki kalasların üzerine yerleştiriyorlar. Tekrar sökülmesi, alınması kolay olsun diye, taşınması kolay olsun diye arkadaşlar. Evet, Grimaldi Lines limana doğru gidiyor arkadaşlar. Yükümüz tırlarla geliyor arkadaşlar. Hazır. Limanda yerlerini almış. Vinç vasıtasıyla bir numaralı ve iki numaralı ambarımıza yüklenecek. Yükleme işi bittikten sonra arkadaşlar sayım karşılıklı karşılaştırılacak. Şu anda stajyerimiz sayım yapıyor arkadaşlar. Vardiyası olan diğer güverteci arkadaşlar vardiyası geldiği zaman da sayım yapacak. Diğer güverteci arkadaşlar ambar kapaklarını açtılar reisle beraber. Evet, yükleme başladı. Şirkete yükleme başlangıç saati bildirildi arkadaşlar.
Çay, yemek molaları verdikleri zaman bunlar da bildirilecek. Hava ile ilgili bir <laughs> yağış durumu olup yüklemeyi engelleyecek bir pozisyon varsa kapaklar kapatılacak ve bunlar da şirkete bildirilecek. Timesheet'ler tutulacak. Yük bittikten sonra bunlar karşılaştırılacak arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı varsa kaptanımız protesto yazacak. Sıkıntı yoksa yükümüzü alacağız. Ambar kapakları mühürlenecekse, sihirlenecekse sihirleri yapılacak. Sefere çıkacağız. beş beş buçuk günlük bir seferimiz var hava olmazsa arkadaşlar. Güney Kıbrıs'a gideceğiz. Evet. Grimaldi Line yanaşıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Feribot yolcu taşıyor. Tır, kamyon, taksi, her türlü makine, ekipman, araç taşıyabiliyor arkadaşlar. Hava oldukça serin arkadaşlar. Ben de üzerime bir şey almamışım. Evet, biraz üşüyoruz. Yaz gelmedi. Evet, Nisan'ın sonuna geldik ama yaz gelmedi. İtalya'dayız. Büyük ihtimalle artık buradan Kıbrıs'a doğru giderken havalar ısınacak inşallah. Ondan sonra da sıcak havada çalışmak daha keyifli olur arkadaşlar. Evet, ambarları kontrol eden sörvey merdivenden indi, ayrılıyor arkadaşlar. Denizde iş arayan arkadaşlar, ben gemide çalışacağım diyen arkadaşlar, çok dikkat etsinler. Gemide çalışmak kolay değil. Yeni başlayan arkadaşlar hemen iş bulacaklarını düşünüyorlar. Karada bazı insanlar onları öyle anlatıyorlar sanırsam. Bazı insanlar liman cüzdanı çıkarmak için, bazıları iş bulmak için söz veriyorlar ve arkadaşlardan para alıyorlar. Bazıları dediklerini yapıyor ama birçoğu yapmıyor arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edin. Hemen hazır iş yok arkadaşlar. Binlerce dolarlık hazır iş yok. Arkadaşların umutları kırılıyor. Hiç kimseyi tanımıyorlar. Bize ulaşan arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tecrübesi olan arkadaşlara biraz daha çabuk iş bulabiliyoruz ama tecrübesi olmayan arkadaşlarınki biraz zaman alıyor. O yüzden sabırlı olun arkadaşlar. İş bulmak isteyen arkadaşlar Haziran, Temmuz, Ağustos en çok insanların tatile çıktığı zamanlar, gemide de iş istihdamının oluştuğu zamanlar arkadaşlar. Yazın tatil yapayım derseniz bütün sene evde geçirirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum. Tecrübe için iki üç sene sabırlı olmanız lazım. Çalıştığınız gemi ya da firmalarda ne kadar zorluk olursa olsun, ne kadar sıkıntı olursa olsun sabredin arkadaşlar. iki üç sene tecrübesi olmayan arkadaşlar düzgün güzel firmalara işe giremiyorlar arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim.
Denizcilik hayatı, limanlar, eğer çıkış varsa dışarı gezme durumumuz olabiliyor ama bu koronadan dolayı doğru düzgün çıkış yok arkadaşlar. Evet, yükü bıraktık. Gördüğünüz gibi gemi sancak tarafa biraz yattı, sallandı. Evet arkadaşlar, yeni başlayan arkadaşlar, öncelikle diyorum ki bütün videolarımızı seyredin. Denizle ilgili her şeyi seyredin. Denizci arkadaşlarınızdan bilgi alın. Gemiye gittiğiniz zaman sabredin. Tecrübeli arkadaşlardan bilgi almaya çalışın. Kendinizi yetiştirin. Sabırlı ve çalışkan olun. yedi yirmi dört çalışmaya hazır olun. İstirahat saatleriniz düzenli olacak. Ama önemli arıza problem olduğu zaman istirahat iş bittikten sonra arkadaşlar, buna çok dikkat edin. İş varken vardiyam bitti demeyin arkadaşlar. Bu şekilde çalışamazsınız. Bir daha da iş bulamazsınız. İş bulduğunuz yerden de çıkarılırsınız. Sonra işsiz kalırsınız arkadaşlar. Denizcilik hayatı dışarıdan görüldüğü gibi sadece tatil, gezme, eğlenme değil arkadaşlar. Aileden uzak kalma, hasret, vatan özlemi, eş, dost, akrabayı görememek, arkadaşları görememek. Çocuğunuz olsa göremeyeceksiniz. Ölümünüz olsa göremeyeceksiniz. Evet, ilk malımız ambar içine koyulmuştu. Şimdi boş olaraktan geliyor arkadaşlar vinç. Vinç kendini yukarı kaldırdı. Diğer alınacak malları nasıl bağlayacağını size göstereceğim arkadaşlar. Daha önce söylediğim gibi devasa vinç. Vinci kullanan arkadaş şurada. Evet, halatlar önümüzden gidiyor arkadaşlar. Evet. İnşaat demirlerini bağlayacaklar. Limandaki personel biraz sonra bağlantıyı yapacak arkadaşlar. Şu an herhalde tırı bekletmemek için öncelikle tırdakini alacaklar. Sayım yapan arkadaşımız numaralarını da yazıyor galiba. Barkod numaralarını da. Kaç tane top olduğunu bunları da yazıyor. Çünkü mal draft survey yapılarak değil arkadaşlar. Kaç tane top yüklendiğini sayarak olacak. Güverteci arkadaşlar bu sayma işlemlerinden ekstra para alıyorlar arkadaşlar. İkinci kaptan sürekli takip ediyor. Karadaki personelle bizim gemi personelinin, güverteci arkadaşların yapmış olduğu, gemici arkadaşların yapmış olduğu sayımı karşılaştırıyor. En son yükleme bittikten sonra, mutabık kaldıktan sonra arkadaşlar anlaşma yapılıyor ve sefere çıkılıyor. Evet, gördüğünüz gibi çelik halatlar demir çubukların arasından geçiriliyor ve kancalara, emniyet kancaları açılarak takılıyor arkadaşlar. Karşılıklı bağlantılar yapıldı. Son bağlantı, son iki bağlantı kaldı arkadaşlar. Son iki bağlantıdan sonra vinç yavaş yavaş askıya alacak.
Emniyetli ise kaldırıp bu yükü bizim gemimize götürecek arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı devam ediyor arkadaşlar. Mutlaka videolarımızı beğenmeyi, linkimizi arkadaşlarınızla paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Sosyal medyamızda da paylaşalım. Beraber büyük bir aileyiz. İşe ihtiyacı olan, staja ihtiyacı olan arkadaşlar mutlaka bana WhatsApp'ımdan yazsın. Aşağı yukarı her videomda WhatsApp numaramı yazıyorum. Telefonla aramayın arkadaşlar. Yüzlerce binlerce arkadaşa yardımcı oluyoruz. Telefonla aramalara cevap veremiyoruz arkadaşlar. Evet, halatlar, çelik halatlar iyice gerildi. Mal tırın üzerinden kalktı. Tır bir rahatladı arkadaşlar. Evet, şu an alınan yük gemiye doğru yönlenmeye başladı. Evet, vinç operatörünü görüyorsunuz arkadaşlar. Vinç operatörü yükü aldı. Limana doğru indiriyor. Evet, yükü limana mı koyacak acaba? Bir dengelememiştik. Evet, İtalyanca konuşuyorlar, ben anlamıyorum. Evet, evet. Gemi içerisinde koyulacak olan tahtaları üzerine koyuyorlar arkadaşlar. Çünkü o tahtaların üzerine koyulacak. Tahliye limanında o tahtaların altından tekrar çelik halatlar geçirilerek yük yukarı kaldırılması gerekiyor. Her yükte aynı işlem yapılacak arkadaşlar. En son bu tahtalar bazen liman tarafından alınıyor. Bazen gemide kalıyor arkadaşlar. Gemide kalması bizim için iyi olmuyor. Birkaç ihtiyaç olan tahtalar alınıyor ama diğerleri çöp oluyor. Denize de atamıyoruz. Limanlarda vermemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar. Tahtalarını da aldı. Yükü gemimize doğru götürüyor. Ambarımıza götürüyor arkadaşlar. Bir numaralı ambardan devam edecek yükleme galiba. İkinci kaptan kargo operasyonunu büyük ihtimalle paylaştı onlarla. Sancağa koymuştu. Büyük ihtimalle şimdi iskele koyacak ki gemide bir denge oluşsun. Hep aynı yere yükleme yaparsa gemi o tarafa doğru yatar. Allah muhafaza geminin limanda batmasına neden olur arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi halatlarla limana bağlıyız arkadaşlar. Güverteci arkadaşlar çalışmalarına devam ediyor. Evet, bu şekilde yüklememiz devam edecek. Bitene kadar böyle postalar çalışmalara devam edecek arkadaşlar. Yeni yükler geliyor. Tırla geliyor. Limanda da hazır yükler var. Herhalde önce tırla gelen yükler alınacak bekletilmemesi için. Yükünü boşaltan tır hazırlığını yaptı, gidiyor. Sıradaki tırlar çalışmalarını yapacaklar. Herhalde onlar da yüklü bizi bekliyorlar. Büyük ihtimalle tırlardan gelen yükler alınacak bu şekilde arkadaşlar.
Yük hazırsa bu sabah yanaştık. Akşama kalkarız herhalde. Şu an konuşmadık ne kadar kalacağımızı. Arkadaşlar limanlar çok hızlı. Artık limanlarda gezme tozma durumu da pek yok. O yüzden iş yoğunluğu daha fazla arkadaşlar. Özellikle küçük gemilerde daha fazla. on on beş bin tonun altındaki gemiler, koster piyasalarındaki işler büyük gemilere göre çok daha zor arkadaşlar. Ama iş tecrübe öğrenmek isteyen arkadaşlar bol bol liman olur, bol bol operasyon olur, hızlı çalışmalar olur. İş tecrübe becerilerini daha çok arttırırlar. Evet arkadaşlar, Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı devam ediyor. Beraber olmaya, beraber kalmaya, birlikte deniz hayatını öğrenmeye çalışalım arkadaşlar. Bilmediklerinizi, öğrenmek istediklerinizi yazın. Bildiklerimizi cevaplarız. Bilmediklerimizde de sizi ilgili yerlere yönlendiririz arkadaşlar. Evet, tırın kapağı çok güzel. Tek seferde hidrolik olarak açıldı. Hiç uğraşmadan. Öbür tarafta büyük ihtimalle öyle açılacak. Evet. Tırcı Erdinç seyrediyorsa o da tırın kapağını böyle yapabilir. Tahliyesi kolay olur. Hidrolik yapmışlar. Ama herhalde limanlar için böyle yapılmış. Uzak yol seferlerini çalışan tırlarda belki olmayabilir. Evet arkadaşlar, hava serin. Güverteci arkadaşlar çalışmalarını yaptılar. Onları bir selamlayalım bakalım. Bize ne diyecekler? Evet arkadaşları selamlıyor musunuz?
Selamünaleyküm.
Evet, İtalya'dayız.
Arkadaşlar.
Ambar kapaklarını açtınız.
Ambar açtı. Hazır yaptınız. Boşalt. Yüklemeye başladılar. Çubuk demir.
Çubuk demir yüklüyoruz. Kıbrıs'a gideceğiz.
Kıbrıs'a gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Yapıyorlar. Diyorlar çabuk dolduruyorlar. Bir gün.
Bugün biter herhalde.
Evet, evet.
Evet, bugün bitme ihtimali var benim de dediğim gibi arkadaşlar.
Evet, koyduk çok ağır. Onun için bugün
Evet. Tırlarla yükler hazır bekliyor. Şurada da görmüş olduğunuz sırada bizim gemi için büyük ihtimalle. Yük hazır olduğu için bugün yükümüz biter arkadaşlar.
selam herkes. Biz şimdi gidiyoruz kahvaltıya.
Evet. Arkadaşımız selamlıyor. Kahvaltıya gidecek. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, hava soğuk. Ben de kamerama gireceğim. Sık sık size videolarımızla beraber olacağız arkadaşlar. Eş, dost, akrabanıza, arkadaşlarınıza mutlaka linkimizi paylaşın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Birbirimize destek olalım. Beraber büyüyeceğiz. İşe, staja ihtiyacı olan arkadaşlar, liman cüzdanı çıkaracak arkadaşlar, pasaport çıkaracak olan arkadaşlar, sertifikalar S T V C'ler için, kurslar için bilgi almak isteyenler, imtihanlar için bilgi almak isteyen arkadaşlar, hizmet için bilgi almak isteyen arkadaşlar yazabilirler. WhatsApp numaramı her zaman belirtiyorum. Lütfen aramayın, yazın.
Elimizden gelen yardımı sizin için yapacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.